İstanbul'daki Başakşehir Çam ve Sakura Hastanesi'nin organ nakli birimi açıldı. Hastanede gerçekleşecek ilk organ nakli böbrek yetmezliği olan on altı yaşındaki çocuğa annesinden yapılacak.
İstanbul Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi organ naklinde de önemli bir görev üstlenecek. İlk nakil on altı yaşındaki hastaya yapılacak. Anneden alınan böbrekle oğluna şifa aranacak.
Çam Sakura Hastanemiz, şehir hastanemizde e, her türlü nakil yapabilir altyapımız var. E, insan gücümüzü de yavaş yavaş oluşturduk ve ilk defa e, böbrek nakli ile ilgili ruhsatlandırma süreci bitti. İnşallah önümüzdeki haftada ilk vaka yapacak arkadaşlarımız.
Avrupa'nın en büyükleri arasında yer alan iki bin altı yüz seksen iki yataklı Başakşehir Çam ve Sakura Hastanesi yirmi bir Mayıs'ta hizmet vermeye başladı. Bir ay önce açılan hastaneye ilgi yoğun. Şehir hastanesine günlük üç ile dört bin arasında hasta başvuruyor. Açıldığı günden bu yana yaklaşık iki bin ameliyat yapıldı. Doğumhanelerinde ise günlük yirmi ila otuz bebek dünyaya geliyor.